Merhaba Terazi Burcu ve yükselen Terazi Burcu olanlar. Nisan 2024'ün astrolojik etkilerini burcunuza göre de yorumlamak üzere bu videoyu çekiyorum. Babalar sözünü tutar. <laughs> Geçen ay da demiştim hani bundan sonra video paylaşımlarıma devam ediyor olacağım diye. Tam gaz devam ediyorum. Lütfen sizden ricam kanalıma abone olun. Çünkü böyle en azından yaptığım işin hani bir karşılığını hissetmek beni de açıkçası motive ediyor. Ve geçen ayda böyle güzel hani yorumlar aldığımda çok mutlu oldum. O yüzden sizden ricam kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Neyse, bu ricadan sonra bu ayın gündemlerine geri dönelim. Şimdi bu ay 3 gündemimiz var. Birincisi Merkür'ün gerilemesi, ikincisi Koç burcunda gerçekleşecek olan Güneş tutulması, son olarak da Akrep burcundaki Dolunay'dan bahsediyor olacağız bu ay. Merkür gerilemesiyle başlayalım. Şimdi Merkür, artık herkes biliyor Merkür'ün ne anlama geldiğini gerilemesinde ama hiç hani astrolojiyle ilginiz yoksa, ki takipçilerim çoğu öyle değil biliyorum. Ama kanalıma yeni geliyorsanız Merkür iletişim ve tekniğin gezegenidir. Gerilemesi esnasında bu tarz konularla alakalı problemler çıkartır. Yani iletişimsel aksaklıklar olur, teknik konularda problemler olur, işte bilgisayarlarımız bozulur bilmem ne vesaire falan. Hani bunlar her klasik astroloğun ağzından çıkacak kelimelerdir. Benim de öyle hani ama bunun nerede olduğu önemli. Yani hangi evdeyse bu konularla alakalı ekstra hani dikkatli olmamız gereken durumlarla karşı karşıya kalırız. Sizin de 7. evinizde, 7. evdeyken ilişkiler, sözleşmeler, ortaklıklar ve doğru karar alma becerilerinizde bir aksaklığın ortaya çıkacağı söz konusu. Neler olabilir? Karşıdaki insanları yanlış anlayabilirsiniz. Onlar sizi yanlış anlayabilir. Böyle sevgilileriniz, işte bir flörtleriniz, sevdiğiniz insanlar. Hani böyle aşk maşk işleriyle hayatınızda bir şey yoksa. Ya da eşiniz de sizi yanlış anlayabilir. Siz kendinizi yanlış ifade edebilirsiniz. Hani böyle biraz daha ekstra açıklama yapmanız gerekiyorken kısa kısa bırakıp hani olayları kafa karıştırabilirsiniz. Sözleşmelerde hani bu dönemde bir sözleşme imzalayacaksanız bir şeyleri 2-3 kere okuyun. Hani ritüelleri hatta onu yırtın bir kere en azından ya da yırtıyormuş yani yırtılmış gösterin ve tekrar hani yenisini imzalayın. Belki okumadığınız bir şey daha sonradan başınıza bela olabilir. Ortaklıklar, hani bu dönemde varsa ortağınız onlarla alakalı bir iletişim problemi yaşayabilirsiniz. Ya herkesin, yani şöyle bir şey de var hani herkesin ortağı yok yani hani herkes, ne çoğu insan beyaz yakalı ya da başka iş kollarında çalışıyor ve hani hiçbirimiz o kadar ortağımız olacak kadar zengin değiliz. Yani tabii ki de var o ayrı bazıları ama bu beraber iş yürüttüğümüz insanları gösteriyor. Öyle değilse de. Onlarla alakalı belki bir iletişim problemi hani yaşayabilirsiniz ya da Doğru karar almaya çalışıyorken biraz sorunlarınız olabilir bu gerileme esnasında. Yani Merkür gerilemesini 2 Nisan'dan 26 Nisan'a kadar yapıyor. 27 dereceden 15 dereceye kadar ve hani bu derecelerde varsa mühim gezegenleriniz işte Güneş, Ay, Venüs, Merkür, Mars gibi biraz daha sizi etkiler. Öyle söyleyeyim. Ama hani görece herkesin yaşadığı Merkür gerilemesine bakıldığında. Sonra 8 Nisan'da 18 derece Koç burcunda yine 7. evinizde bir güneş tutulması var. Güneş tutulması esnasında Güneş ve Ay yan yana gelir ve bu yeni ay etkisidir aslında. Ve taptaze bir başlangıç söz konusudur 7. ev konularınızda. Aslında yeni bir ilişki, yeni bir sözleşme, yeni bir ortaklık, yeni bir karar almanız gerektiren durum karşınıza çıkacak. Ta ki, yani tam ki Meril, hani Merkür, Meril ne ya? Merkür gerilemesi esnasında bunlar yaşanacak. Bu da şu demek, yeni bir ilişki ise eğer bu karşıdaki kişiyi başta çok iyi çözemeyebilirsiniz. Hani biraz daha ağırdan alın ve böyle ne yapılması gerekiyorsa emin olamayabilirsiniz bu ilişkide. Ya da yeni bir sözleşme ama bu sözleşmenin hani şartlarını değerlendiremeyebilirsiniz. Hani ağır da gelebilir, iyi yönleri de var yani nasıl yapsam bilemiyorum. Ortak, yeni bir ortaksa eğer yani başta bunu çok iyi anlayamayabilirsiniz. Ya da karar almanız gereken konuysa yine bunu anlayamayabilirsiniz. Yani biraz kafanız karışık aslında. Yani gerçekten bu kişiyle ilişki kurmalı mıyım? Sözleşmeyi imzalamalı mıyım? Ya da bu kişiyle ortaklık yapmalı mıyım? Ya da ortaklık değilse de işte yani böyle nasıl desem biraz daha şeydir. İş arkadaşlarınızla alakalı bazı şeyler olabilir. Ortaklaşa yapmanız gereken konular olabilir. Bunlar da sizi hani kafanızı karıştırabilir. Ama o esnada sizi engelleyen başka şeyler de var. Hani belki bunları hızlı olmasını istiyorsanız Mars-Satürn kavuşumu bu da sizi bloke eder ve ayaklarınızın yere sağlam basmanızı ister. Yani hemen yapma, hemen olmasın, hemen karar verme diyebileceğiniz bir takım olaylarla hani karşı karşıya kalırsınız. İşte başkalarından bir şeyler duyarsınız, kendiniz görürsünüz gibi gibi. Bunlar biraz sizi daha kafanızı karıştırabilir. Ama şanslısınız en azından. Jüpiter-Uranüs kavuşumu var 8. evinizde, Boğa burcunda. Bu da aslında hiç beklenmedik bir anda olayların sizin lehinize döneceğini ve bunun sonucunda gayet mutlu olacağınızı gösteriyor. Yani bu şu demek aslında, ilişkinin başında, bu ortaklığın, bu sözleşmenin ya da bu kararın başında karışıklıklarınız var, bloke oluyorsunuz ama bir yandan şanslı bir şey geliyor ve bu ilişkiyi ileriye götürüyor ya da bu sözleşmeyi daha olumlu kılıyor. İşte bu ortaklıkla alakalı güzel gelişmeler sağlıyor. Ya da almanız gereken kararı hani iyi ki almışım dedirtiyor olabilir size. O açıdan iyi, hani şey yapmayın. Kendinize zehir etmeyin bu sürecinizi. Her şeyin sırasıyla olacağını bilin. Şimdi tarihler 23 Nisan'ı gösteriyor. Merkür hala geriliyor sürede. 7. evinizde sürede. Güneş 8. evinizde Boğa burcunda. Akrep burcunda da ayımız var 4 derece. Şimdi Dolunay oluyor 23 Nisan tarihinde 4 derece Akrep burcunda. Dolunay bir konuyla alakalı eksiğin hatanın farkına vardığımız dönemleri ya da bir konuyla alakalı sonlanışları gösterir. İkinci ev konuları para, iş, borçlar, yeme alışkanlıkları ve boğaz bölgesi. Bir parasal sonlanışınız var, bir harcamanız var, bir borcunuz var. Bunlar bitiyor. Yani harcamayı yapıyorsunuz, vazgeçiyorsunuz ya da bu borcu almaktan. Ya da bu harcamayı yapılandırıyorsunuz bu borcu. Ya da yeme alışkanlıklarınızı değiştiriyorsunuz. Ya da kabul ediyorsunuz. Hani bundan sonra bunu yapacağım diyorsunuz. Aileyi gösteriyor statü anlamında aile. Hani aynı soyadı taşıdığınız insanlar. Bu kişilerle alakalı da bir sonlanma var. Hani onların hayatında sizin de şahit olabileceğiniz tarzda bir sonlanma bu. Bunları değerlendirirken yine diğer gezegenlerin görünümleri mühim. Jüpiter-Uranüs kavuşumu. Bu da mükemmel. Yani o yatırımınız, o harcamanız, o borcunuz, o yeme alışkanlıklarınız, ailesel statünüz, konunuz. Ha, Boğaz bölgesini demeyi unuttum. Şu Boğaz bölgesiyle alakalı olan konu, o sonlanış, o hata farkındalığı bir şekilde hayatınıza ışık tutacak ve iyi ki bununla alakalı aksiyon almışım dedirtecek olaylar yaşamanıza sebep olacak. Yani atıyorum X kişisinden duyduğunuz bir bilgi Boğaz bölgenizdeki problemi çözecek. Ya da bir yatırım tavsiyesi alacaksınız. Ha, parayı iyi ki de şuna şuna harcamışım. Ya da iyi ki almamışım. Hani gerek yokmuş. Aa, indirime girecek. Hani böyle oldu falan gibi. Bu tarzda bir şey olabilir. Bu ayın gündemi böyle. Özetleyecek olursam ayın başında oldukça acelecisiniz. Hani bir şekilde hayat tarafından baskılanıyorsunuz. İlişkisel anlamda böyle dış dünyaya ilişkin daha fazla bir başlangıçlar var. Bunlar başta böyle karmaşık gözükse de sonra hayırlı bitecek tarzdan. Dolunay'la beraber de hayatın daha maddi alanlarıyla alakalı ya da daha somut şeylerle alakalı bazı netleşmeler, hata farkındalıkları mevcut. Ama bunlar da hiç beklemediğiniz anda çok güzel, iyi ki yapmışım, iyi ki olmuş dedirtecek olaylar yaşamanıza sebep olacak. Bu ay çok tatlı bir ay. Dilerim sizin için de güzel geçer. Mayıs videolarımda görüşmek üzere. Mayıs'ın videolarını da çekeceğim. O yüzden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok seviniyorum. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşça kalın.